Hocam on üçü yapabilir miyiz?
on üç yapalım. Tamam. on üç birim fonksiyonla ilgili ve şu kuralımızla ilgili F bileşke F'i vermiş bize. Pardon, F bileşke F'in x yani birim fonksiyonu olduğunu söylemiş. Bu birim fonksiyondur. Şu kuralı uygulayacağız arkadaşlar. F bileşke F'in tersi birbirini götürüp birim fonksiyon oluyor. Demek ki F ile F'in tersi birbirine eşitmiş. F ile F'in tersi. Buradan o sonuç çıkar. Çünkü fonksiyonu kendisiyle işleme sokup x buluyorsan, birim fonksiyon buluyorsan F F'in tersine eşittir. Böyle bir böyle bir sonuç çıkar burada. Öyleyse bizim öyleyse bizim bu fonksiyonun tersini almamız lazım. Nasıl alırız? Sağ çapraz kuralımız vardı. Bu tip fonksiyonların kolay yolu vardı tersini almanın. Yer değiştiriyordum ve işaret değiştiriyordum. Dikkat edin parantezde yazdığıma. Pardon, dört x artı eksi iki m olacak. iki m de aşağıya gidecek. dört x eksi iki m olacak. Arkadaşlar şimdi burada ister x'lerin katsayılarını birbirine eşitleyin. Zaten bakın beş, beş, dört x, dört x. İsterseniz bunları eşitleyin. M'i bulursunuz buradan. Yani iki m eşittir üç eksi m'den m'imiz ne geliyor? bir geliyor. Buradaki olay şunu görebilmek arkadaşlar. Şu f ve f'in tersinin birbirine eşit olduğunu görebilmek. Evet, başka?
Bu kaçıncı soruydu? on üçüncü soruydu herhalde. Evet. Başka var mı?
On dokuz.
on dokuz var. on sekiz grafik sorusunu çözdük mü arkadaşlar?
Evet.
Neriman çözdük değil mi? Sıkıntı yok onda grafiklerde. on dokuz.
Yok hocam.
Tamam. on dokuz e, A'nın değeri kaçtır diyor. Evet, on dokuza bakalım. on dokuzuncu soruda fx'i vermiş. Yazalım on dokuz diye de. F O F'u vermiş. X artı dört bölü dokuz. Şimdi ben kendi F O F'umu yazacağım ve bana verilen F O F'a eşitleyeceğim. F'de fx'i yazacağım. Yani x gördüğüm yere x artı bir bölü a yazacağım. Biraz işlem olacak burada. A. Payda eşitlersem şu oluyor. Ee, F O F benim F O F'um x artı bir artı a bölü a, payda eşitledim. Bölü a. Onu da takla attırırsak arkadaşlar, şu a'yı yukarıya alırsak x artı bir artı a bölü a kare buluyorum ben kendi F O F'umu. Adamın bana verdiği F O F x artı dört bölü dokuz. Şuradan eşitleyebilirsiniz. Şuradan da eşitleyebilirsiniz. Aşağı paydadan eşitlerseniz a kare dokuz gelir. A artı eksi üç gelir. Artı üç mü eksi üç mü diye düşünürüz. Ama yukarıdan eşitlersek a'mızın üç olacağını görürüz. Şu pay kısmında payda eşitledim arkadaşlar bu soruda. Evet. Başka sorumuz var mı?
Başka sorumuz var mı? Ediz, hepsini yaptın mı sen?
Ölçme değerlendirme sorularını.
Ya bu sayfa olarak kastetmiştim de.
Yani evet.
Evet, güzel. Geçelim mi öbür sayfaya? yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuza geçelim o zaman. Evet. Ölçme değerlendirme üç. yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuz. Buyurun. Yok mu arkadaşlar? Çözmediniz mi yoksa? Yetiştiremediniz mi?
Hocam ben sekizi soracaktım ama daha demin aynısını yaptık. Ben belki yapabilirim, o yüzden sormayacağım.
Tersi kendisine eşit. Tamam. Evet. Başka? Başka? Hiç yok mu gençler?
Hocam üçüncü soruya bir bakar mısınız?
Bakalım. Üçüncü sorumuz da kalemi kaybettik. İyi mi? Üçüncü sorumuzda e, F artı üç G'nin açılımı. Ha, bak, önce iki F eksi G X varmış da ben arkadaşlar bunu yazdım. dokuz x eksi beş. Şimdi açmaları biliyoruz biz burada. iki F x eksi G X dört x artı dört. Şimdi burada iki bilinmeyenli denklem gibi F ve G'yi yok edeceğim. F'ten veya G'den birini yok edeceğim. F'i bulacağım. Sonra da yerine koyup G'yi bulacağım. Mesela burayı üç ile çarpıp toplarsak on iki, on iki, on iki x dokuz daha yirmi bir x yapıyor. Artı on ikiden beş çıkınca yedi yapıyor. Her yeri yediye bölüyorum. Bakın. Neyi bulmuş oluyorum? Fx'i bulmuş oluyorum. üç x artı bir oluyor. yirmi bir, yedi, üç gidiyor bir. Şimdi fx'i bulduysan, aynı hani x ve y'den birini bulduysan yerine yazıp G, y'yi buluyorduk falan. Burada da e, gx'i bulmak için ister birinci denklemde isterse ikinci denklemde yazabiliriz. Ben birinci denklemde yazıyorum. Tabii burayı öbür tarafa atacağım. üç x'i de. Evet. Fx'i ve gx'i buldum. Neyi istiyor bizden? F üç artı iki çarpı G iki istiyor. F üç x yerine üç yazarsam on oluyor. G iki iki yazarsam iki geliyor. on dört oluyor. Evet. Başka var mı arkadaşlar? Bu sayfadan.
Yok herhalde.
Dört.
dört. Tanım kümesi ve görüntü kümesi. Tanım kümesi, tanım kümesi demek x'e bak demek, görüntü kümesi demek y'ye bak demek. Şimdi grafiğimiz e, önünüzde. Şimdi x'in aralığı nedir diye bakacak olursanız x'in aralığı eksi bir ile dört arası. Bakın eksi bir kapalı, dördü açık. Bu tanım kümesi. X'e baktım. Görüntü kümesine bakacak olursak en küçük değeri bir. Yukarıda da kaçta bitiyor? beşte bitiyor. Açık. Bu da görüntü kümesi. Şimdi kesişimleri hakkında nasıl bir yorum yapabiliriz? Evet, diğer arkadaşlara soruyorum. Bunların kesişimi ne olur? Alt sınırın büyük olanını, üst sınırında küçük olanını. Yani bir ile dört arası olur bunların kesişimi. Kesişim ne demekti? Her ikisinde de ortak olan sayılardı. bir ile dört de bu arkadaşların kesişimi. Kesişim kümesi. Bunların toplamını, tam sayıların toplamını istiyor herhalde. bir, iki ve üç. Toplamı da altı yap.
Hocam
Efendim?
bakabilir miyim?
Edis tam olarak nereyi anlatayım?
Bir bir.
Ha, biri anlatabilir. Bir. Bir değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ha, pardon. Ben bir daha anladım. Özür dilerim. Birinci soruya bakıyorum hemen. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları sabit. Şimdi f sabitmiş arkadaşlar. Fx k gibi bir, bir yere gidiyormuş. Sabit. X'i olmayan. G de birim fonksiyonmuş. Birim fonksiyonda neydi? Girenle çıkan aynı olacaktı. Bu da birim fonksiyonmuş. Sonra denklemimizi vermiş. Nedir o denklem? Fx artı iki gx pardon dört x eksi ax artı üç. F beş ve G beşi sormuş bize. Şimdi bir kere verilenleri yazalım. Gx gördüğüm yere x yazayım. Fx gördüğüm yere de k yazayım. Yani iki x dört x eksi ax artı üç. Şimdi k'yı yalnız bırakıyorum. iki x'i öbür tarafa atıyorum. iki x eksi ax artı üç. X parantezinde eşittir x artı üç. Şimdi bu k neydi? Sabit sayıydı. Yani sabit fonksiyondu. X'i olmayan fonksiyon diyordum hep ben buna. Yani birim için kullandığım içeride neyse dışarıda o. Girenle çıkan aynı. Sabit içinde x'i olmayan diyor. O zaman burada x'i ne yapacağız? Yok edeceğiz. Bu sıfıra eşit. Çünkü bu e, fx değil mi? K eşittir fx. Dolayısıyla a buradan kaç gelir? iki gelir. Aslında benim fx fonksiyonum k, sabit fonksiyonum neymiş burada? üçmüş. Şimdi o zaman f beş artı g beşten şimdi f sabit fonksiyonda f beş de üçe gider, f kırk da üçe gider, f yüz elli de üçe gider. üç. G beş, G de birim fonksiyon girenle çıkan aynı. üç artı beş, sekiz oluyor.
Birinci soru da böyle. Süremiz ne? Ne kadar var?
dokuz dakika kaldı.
dokuz dakika kaldı. Ölçme değerlendirme de bitiyor arkadaşlar. Buradan başka soracağınız yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuzdan var mı başka soracağınız? Yok herhalde. Son sayfaya geldik.
Hocam
Evet. yüz, efendim.
on sekiz on sekize bakabilir miyiz?
on sekize bakalım. Bakalım nasıl bir soruymuş. Arkadaşlar fonksiyonu geçen gün de anlattım. Sayı verirse tersini almana gerek yok. Ne yapacaksın? F'in tersinde seksen bir dediği için direkt denklemi üç üzeri yani üç üzeri x artı üçü seksen bire eşitleyeceksin. Ve şunu biliyoruzdur ki seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. Tabanlar aynıysa üstler de birbirine eşittir. X artı üç eşittir dört ise x birdir. Yani bunun tersini alamazsın zaten. İleride o logaritma diye bir konu var. Lise üçte veya lise dörtte göreceğimiz bir konu. Lise dörtte görüyoruz bu sene. Logaritma başka bir olaydır. Sayı verirse tersinde kolay bir şekilde eşitleyip buluyoruz. Evet. Başka? Başka? Grafik sorularımız var.
on yedi.
Hüseyin Hocam.